Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Bu videoda her videoda olduğundan çok daha heyecanlıyım. Çünkü evet, 1 milyon abone olduk sayılır. Yani 1 milyona bir 3000 4000 falan kalmış olması lazım şu an. Yani 996 bin 97 bin civarı bir şey olması lazım. Arkadaşlar yani tarif edilemez. Zaten bu video özel bir video olacağı için yani 1-2 dakikası duygusal bir konuşma. Gerisi de arkadaşlar 1 milyona özel çok güzel, çok mükemmel bir şey yapacağız. Ona ayıracağım geri kalan vaktinde. Yani 1-2 dakika şu an duygusal bir konuşma izleyeceksiniz. Tarif edemiyorum ya, cidden tarif edemiyorum. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Kendinizi benim yerime koyun ve hissedin, tamam mı? Şöyle söyleyeyim ben size. 30-35 tane 1 milyonu geçmiş kanal var ve siz bunlardan bir tanesi olacaksınız, anladınız mı? Yani kendinizi benim yerime koyun ve düşünün. Türkiye üzerinde, ülkemiz üzerinde 35 tane yaklaşık 1 milyonu geçmiş kanal olması lazım şu an. Benim şey yaptığım, bildiğim ve yaklaşık 35 kanalın içine siz de gireceksiniz ve işte hani 36, 37 kaç olacak bilmiyorum artık ben de girince. Hani sayılı kişiler arasına gireceğim yani, anladınız mı? Kendinizi benim yerime sadece koyun ve evet, ne hissettiklerimi zaten o zaman anlayacaksınız. Ya oyun videolarıyla buraya kadar geleceğimi yani biliyorsunuz, oyun ağırlıklı gidiyorum. Hatta baya baya oyun ağırlıklı gidiyorum ben ve hani buraya kadar 1 milyon aboneye kadar bu şekilde geleceğimi hiç tahmin etmezdim. Yani şurada duran bir tane, şu an siz görmüyorsunuz, duvarda asılı olan bir 100.000 plaketi var. Evet, bunun altın olanını merakla bekliyorum cidden. <laughs> Şu an göz gözeyiz biz onunla, gümüş olanla siz görmüyorsunuz hala. Evet, şu an biz göz göze bakıyoruz. Ya ilk geldiği günü falan hatırlıyorum. Hatta bu yokken de 100.000'in altındayken de hani o günleri de hatırlıyorum. YouTube Akademi'ye falan gitmiştik. İlk Buğra abilerle falan orada tanışmıştım. Birçok YouTuber'ı orada görmüştüm. Yani güzel günlerdi ve bir bakmışız 1 milyon. Of, abi çok güzel bir şey, çok güzel bir... Of, konuşamıyorum, bildiğiniz konuşamıyorum yani şu an heyecandan konuşamıyorum, öyle düşünün. Neyse, o zaman hiç uzatmadan özel videomuza geçelim istiyorum. Ve arkadaşlar çok beğeneceğinizi, aynı zamanda çok çok da destekleyeceğinizi umaraktan bu videoyu yapıyorum. Umarım desteklerinizi esirgemezsiniz çünkü siz de bana yardımcı olacaksınız. YouTuber'lar da bana yardımcı olacak ve inşallah çok güzel bir şekilde düşündüğüm şeye sokacağız bu özel şeyimizi. Yani şu an bahsedemiyorum çünkü ilerleyen dakikalarda göreceksiniz, bir spoiler vermeyeyim. Hadi o zaman uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Furkan Şişman Hairstyler'a geldim.
Merhaba. Merhaba Batuhan.
Hoş geldin. Arkadaşlar şimdi niye buradayım, niçin buradayım hemen açıklayayım. Furkan abinin başlatmış olduğu bir challenge var, bir etkinlik var. Biz de buna gönüllü olarak katılmak istedik. Lösemi hastalarını anlamak için çok güzel bir şey yapacağız. Ve sizden istediğim şu, sizin bize yardımcı olmanız lazım bu konuda. Bütün YouTuber'lara meydan okuyacağız burada. Yani şöyle örnek versek çok daha iyi anlarsınız. Hatırlıyorsunuzdur, bir Ice Bucket Challenge olayı vardı. ALS hastalarını anlamak için de o da. Kafalarından aşağı Buz veya işte buzlu su dökmeleri gerekiyordu meydan okuma içine girenlerin. Bunu yaptıktan sonra da başka bir kişiye meydan okuyorlardı ve bu şekilde hastalığa hani bir değil mi, yardımda bulunuyorlardı ve
Hastalığa bir yardımda bulunmuş oluyorlardı.
bir dikkat, aynen farkındalık yaratıyorlardı.
Farkındalık yaratıyorlar diyelim yani.
Ve şöyle bir şey vardı. Bunun yanı sıra bir de hani bağış yapabiliyorlardı. Ya dökeceklerdi ya bağış yapacaklardı.
Tabii bağış.
Sen bana bahsetmiştin. İkisini de yapanlar vardı. Hem meydan okumayı yapanlar, evet, hem de bağış yapıyorlardı.
Hem meydan okuyup hem bağış da yapabilirler.
Şimdi sizden istediğimiz, ben burada şu an bütün YouTuber'lara meydan okuyorum bu konuda. Furkan abimizin başlatmış olduğu bu challenge'a biz gönüllü olarak katıldık.
Teşekkür ederim katıldığın için. Öncelikle zaten kendisinin gelmesi beni çok mutlu etti. Bu challenge'a katılması.
Evet.
Daha çok insanlara ulaşmış olacak.
Bütün YouTuber'lara meydan okumada siz bana biraz yardımcı olacaksınız. Çünkü bütün YouTuber'lar birbirini takip etmek zorunda değil. O yüzden hani bu videoyu göremeyebilirler. Sizden istediğimiz şu: lütfen bütün YouTuber'ların takip ettiğiniz etmediğiniz bütün YouTuber'ların Türkiye'deki yorumlarına hani ThreeNumberChallenge koyduk biz bunun adını.
Three Number Challenge.
Çünkü dünyaya da açılma olayımız var. Böyle de bir şansımız var.
Aynen öyle.
Belki bakarsınız dünyaca ünlü bir challenge olur bu. Hani bu yüzden lütfen bütün YouTuber'ların yorumlarının altına arkadaşlar gidin yazın. İşte abi ThreeNumberChallenge yap. Ve hani sonuna da böyle Batuhan Celik diye eklerseniz kanala girip onlar da görebilir. Çünkü ThreeNumberChallenge dediğimizde hani belki olayı yeni olduğu için olayı anlamayabilirler.
Çok fazla duyulmamış olacak tabii doğal olarak.
Batuhan Celik falan da yazarsanız, işte videoya git falan yazarsanız YouTuber'lar mutlaka bunları görür. Bakalım YouTuber'lar da bu meydan okumamızı üstüne alınacak mı? Hepiniz alınabilirsiniz. Şu an YouTuber'lar izliyorsa hepiniz alınabilirsiniz ve siz de bunu yapıp diğer YouTuber'lara veya diğer kişilere meydan okuyabilirsiniz.
Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyur abi.
Hiçbir insan saçı yokken çirkin değildir.
Evet.
Bütün insanlar güzeldir. Saçı yokken de güzeldir. O çocuklara biraz hak vermenizi, hani onların bakış açısından görmenizi istiyorum. Daha sonraki zamanlarda bunların tedavileri olduktan sonrasında onlar da bizim gibi birer insan olacaktır. O yüzden saçınızı 3 numara diyoruz ama 3 numaradan daha kısa da yapabilirsiniz.
Evet.
3 numara yapmak zorunda değilsiniz. Daha kısa yapabilirsiniz.
Bu arada lafını böleceğim abi. Bayan, erkek hiç fark etmez.
Tabii tabii fark etmiyor.
Hı hı.
Zaten 3 numara ThreeNumberChallenge dememizin sebebi hani 0 belki yapmak istemeyebilir insanlar ama 3 numara hani biraz daha etkin olacağını düşündüm. O yüzden ThreeNumberChallenge olarak koyduk zaten biz.
Şu an gayet istekliyim.
Batuhan Çelik'e teşekkür ediyoruz bu duyarlı davranışı için.
Hiç sıkıntı yok. Her zaman. Bir kere vurmuştum.
Bir avuç mutluluk bu değil arkadaşlar.
Aynen öyle. Ben onsuz da güzel değil miyim Furkan abi? Bak sen de güzelsin.
Aynen öyle.
Sen de ne güzelsin.
Onsuz da güzelsin. Bir avuç mutluluk saç değil yani.
Herkes güzel abi. Saç nedir ki ya? Kökü bizde değil mi zaten abi?
Tabii ki uzayacak. Kökü sende.
Hı. Oo. Hem ferahladım da biliyor musun?
Tabii.
Yemin ediyorum kim uğraşacak zaten saçla ya her sabah her sabah.
Ha, arkadaşlar bu arada Furkan abiyle bizim açmış olduğumuz bir sayfa var. Şu an zaten çıkar ekranda. Instagram sayfası. Hani oraya da gelirseniz çok seviniriz. ThreeNumberChallenge'ın Instagram sayfası. Hani direkt açalım dedik zaten. Oraya da lütfen hani gelmeyi unutmayın.
Videolarınızı oraya yükleyin. Biz oradan paylaşıyor oluruz zaten.
Aynen öyle. Hı hı. Oraya yollayabilirsiniz bütün videolarınızı.
Hani tabii kendiniz de vurabilirsiniz. Benim yapmış olduğum video gibi. 3 numarayı kendiniz vurun. Bu arada bir şey söylemek daha istiyorum.
Evet.
Batuhan Çelik'in 3 gün öncesinde, 4 gün öncesinde saçını kesmiştik yeni şekilde.
Hı hı.
Ama kendisi böyle bir duyarlı davranış yaptı. Yani saçımı yeni kestirdim, saçım uzamaz.
Ama kesinlikle.
Bunlara kapılmayın bence.
Dediğim gibi bak daha geçen gün tıraş oldum. Şekil yaptık, bir şey yaptık. Hiç önemli değil yani. Dediğimiz gibi arkadaşlar lütfen bütün YouTuber'lara yazın. Bütün YouTuber'lara. ThreeNumberChallenge yapmaları için
Teşvik edin.
aynen teşvik edin onları. İlla ki göreceklerdir zaten. Dediğimiz gibi hani herkes birbirini takip etmiyor, o yüzden göremeyebilirler.
Ama gerçekten tebrik ediyorum. İnsanlar 1 milyon olduğu zaman ne bileyim ya araba alır ya bir şey hediye eder. Sen bence en büyük hediyeyi verdin. Sen saçın olmadan da güzelsin be Batuhan.
Aynen abi. Ben de güzelim, sen de güzelsin. Ha bir dakika bu arada. Kameranın arkasındaki arkadaş.
Seni de 3'e vuracağız.
Evet. Sana da meydan okuyorum ha. Ama ne güzel be, herkese meydan okuyoruz.
Hadi ben de buradan bütün kuaförlere meydan okuyayım o zaman.
Oku abi, herkese meydan oku.
Herkes. Bay bayan ayırt etmeksizin.
Aynen bu.
Bayanlara da 3 numara yakışır yani. Yakışmaz diye bir şey yok.
Tabii ya. Bayan YouTuber'lara da yazabilirsiniz yani. Belki işlerinden gelir onlar da. Ya onlar için biraz daha zor bu durum. Ne kadar duyarlı olsalar da yanaşmayabilirler 3 numarayı vurmaya ama siz yine de yazın yani.
Ama baktığımız zaman Ice Bucket Challenge ya da başka challenge'lar var bir sürü dönem.
Hı hı.
Bunlar basit şeyler.
Evet, biraz daha basit yani, yaptın bitti.
Hani
Bu arada isterseniz buraya da gelebilirsiniz.
burada da yapabiliriz.
Konumunu şöyle bir açıklayayım zaten anlarsınız. Kavacık'ta burası. Furkan abinin yeri. Burger King var bir tane. Onun sokağına girdiğiniz an zaten biraz ilerlediğinizde sağda kalıyor. Furkan Şişman Hairstyler.
Rezervasyonla çalışıyoruz. Unutmayalım onu.
Evet. Çok dolu olduğundan. Allah bereket versin abi.
Amin.
Abi uzayınca Neymar yapıyorsun değil mi?
Neymar yapıyoruz.
Ha, uzayınca Neymar saçları.
Bir sonraki modelimiz Neymar.
Evet.
İnşallah tekrar kamera karşısına geçip Neymar yapacağız. Evet, yeni Batuhan Celik, yeni sürüm. 1 milyondan sonrası.
Aynen öyle. Güncellendik.
Nefes yaptı. Bence gayet güzel oldu.
Abi çok güzel oldu vallahi. Evet, şöyle şapkamızı takalım.
Çok güzel durdu.
Nasıl Ozan?
Çok başarılı.
Türkiye şapkamız.
Evet.
Bayağı yakışıklı oldun ama ben sana söyleyeyim.
Şapkasız dolaş. Daha güzel.
Evet. Vallahi daha güzel.
Her şey ortaya çıksın.
Bence yakıştı diyenler yoruma yakıştı yazsın.
Saçını bir yıkayalım. Bayanlar ne güzel geriye doğru yıkanıyor.
Değil mi?
Erkekler böyle.
Biz kafayı böyle buraya sokuyoruz.
Evet, kameraman arkadaş seni alalım böyle.
Evet.
Yavaş yavaş böyle gel lütfen.
Herkesin 3 numara yapmasını bekliyorum.
Makine kullanmayı biliyor musun? Kendim
Tabii.
Böyle. Evet. Geride kalabilirsin.
Hı hı.
Evet, böyle gidiyorsun. Evet.
Oho. Aslan be.
Batuhan'ın saçlarının yanına atalım bunu.
Arkadaşlar bunlar değil. Olay bunlar değil. Bunlar olmasa da olur görmüş olduğunuz gibi.
Alayım ben seni buraya.
Furkan abiyle iyi ki tanışmışız ya. Furkan abi bizim sadece kuaförümüz değil abimiz ya.
Allah razı olsun. Sen de benim kardeşimsin.
Adamsın abi.
Bütün YouTuber'lardan ayrısın sen. Gerçekten benim için öyle yani.
<laughs> Arkadaşlar YouTuber'lar demişken lütfen tekrar hatırlatıyorum. Bütün YouTuber'ları takip edin etmeyin. Bayan erkek fark etmez. Hepsini ThreeNumberChallenge'a davet ediyoruz. Yorumlarını lütfen yazın. Öne git öne.
Dur sakin ol. <laughs> Vallahi huylandım ya. <laughs>
Şekillere bak, şekilli kurutuyor.
Herkesi 3 numaraya davet ediyorum.
Herkesi arkadaşlar, herkesi lütfen bakın.
Evet.
Bütün YouTuber'lara gidiyorsunuz. Onları teşvik ediyorsunuz. Abi ThreeNumberChallenge yap, ThreeNumberChallenge yap yazdığınızda zaten mevzuyu anlamasalar da illa ki yazdıklarını göreceklerdir videomuzu.
Aynen öyle.
Ve onlar da duyarlılık edeceklerdir. Evet, şekil bu.
Çok güzel duruyor bence de.
Şekil bu. Herkes böyle olsun. Evet arkadaşlar, ThreeNumberChallenge'a hepinizi davet ediyoruz. Furkan abimiz sağ olsun çok güzel bir şey düşündü. Biz de duyarlılık edip gelelim dedik. Buna katılalım dedik gönüllü olarak.
Teşekkür ederim. Bütün herkesi bekliyoruz. Three Number Challenge.
Herkesi. Tekrar hatırlatalım. Bizim sayfamıza kendiniz evde de makineyle eğer kullanmayı biliyorsanız az çok kafanızı 3'e vurup daha sonrasında hani merak etmeyin. Kendi kuaförünüz veya Furkan abiye gelebilirsiniz rezervasyon alıp hani arayıp işte müsait misin abi diye.
Yani zaten bu ThreeNumberChallenge olayını yaptığınız zaman bir kuaföre söylerseniz bu duyarlılık meselesidir. Kesinlikle para almayacağını düşünüyorum ben düzeltmek için.
Videodan bahsedersiniz, videoyu gösterirsiniz, olaydan bahsedersiniz. Zaten onlar da hani sizden herhangi bir ücret talep etmez.
Onun dışında başka bir şey var mı? Tekrar teşekkürler abi. Böyle güzel bir şey düşündüğün için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim
Aynen öyle abi.
Bir kuaförden daha fazlasısın abi sen.
kardeşim. Bütün YouTuber'ları, bütün arkadaşları bekliyoruz.
Teşvik edin arkadaşlar. Bütün YouTuber'ları siz teşvik edin. Çünkü dediğimiz gibi göremeyebilirler videoyu, bu videoyu. Lütfen hani videoların altında yorum olarak belirtin onlara da. Bayağı bir akın edin yani, takip edin veya etmeyin, her YouTuber'a yazabilirsiniz. Evet, bu şekilde.
2 milyonda bir sonraki challenge'da görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.